Kazandım, kazandım, ben kazandım.
Ayak değil palet lan onlar, fok balığı. Geyşe gibi kaldım lan yanınızda.
Geyşe ne?
Geyşe ne? Geyşe ne? Geyşe Ali abin gösterecek sana geyşeni. Sayılmaz başta.
Dalga yapma, dalga yapma. Boşa dalga yapma.
Ali abi, sen hiçbir şeyden korkmaz mısın?
Yok lan, ne korkacağım.
Hiçbir şeyden mi korkmazsın? Kötü rüya görmekten,
Uyumazsan görmezsin be erenler. <laughs>
kavga etmekten,
Bayılırım.
vurulmaktan,
Vurulmaktan korkan adam arkadan vurulur.
vurmaktan.
Hak etmeyeni vurmaktan korkarım ben. Değdi, değdi. Gemimin ucu değdi. Ben kazandım. <laughs>
Sayılmaz abi, şike yapıyorsun. Lafa tutuyorsun. Baştan. Baştan, baştan, baştan.
Al hadi lan, al. Al.
Ben de senin gibi olacağım.
Hadi gel, hadi gel.
En güzel günlerimin üç melun adamı var. Ben sokakta rastlasam bile tanımayayım diye en güzel günlerimin bu üç melun adamını yer yer tırnaklarımla kazıdım hatıralarımın camını. En güzel günlerimin üç melun adamı var. Biri sensin, biri o, biri ötekisi.
Anne!
Oğlum, bu ne telaş? Bak arkadaşın seni görmeye gelmiş.
Mert ne haber? İstediğin zaman gel gör demiştin ya. Geldim işte.
Gel anne.
Eren Ömer'i tanıyormuş.
Tanımaz olur muyum? Hem de çok iyi tanıyorum. O büyüttü sayılır beni.
Eren, gel dışarıda konuşalım.
Yo. Evin çok güzelmiş Mert.
Sen nerede oturuyorsun evladım?
Benim evim uzakta teyze. Mert bir iki kere geldi. Benim evim nasıl Mert?
Eren, dışarıda konuşalım mı?
Yok ya. Hep dışarıda, hep dışarıda. Burada konuşacağım. Evde konuşacağım ben. Sana bir şey söyleyeceğim Mert.
Söyle Eren.
Ben babamı çok özlüyorum ya. Yani hiç hatırlamıyorum ama. Ben babamı çok özlüyorum Mert.
Mert.
Ben de abim öyle. O yüzden geldim sana.
Ama sen abini biliyorsun. Ben babam kim bilmiyorum. Sence benim babam nasıl bir adamdı Mert?
Bilmiyorum Eren.
Benim babam dünyanın en iyi insanıydı. Bence benim babam yaşasaydı her şeyin en iyisini yapardı. Bence benim babam beni orada bırakıp gitmezdi. Benim babam bence biliyor musun? Benim babam bir taneydi. Hiç hatırlamıyorum. Ama hayatımda bir tek onu sevdim ben. Babamı sevdim. Sen de abini öyle mi seviyorsun?
Evet Eren. Ben de öyle seviyorum.
O kadar seviyorsan.
Emin Efendi. Beyefendinin Yeniköy'deki evi. Tamam mıdır?
Uygundur efendim.
Genç arkadaşım. İstersen bugünlük burada bırakalım ha? Bak, seni bize Selma Hanım getirdi. Sonra Selma Hanım üzülsün istemeyiz. Öyle değil mi Selma Hanım?
Ezel Bey masadan ne zaman kalkacağını bilir.
4 milyon dolar bıraktım masada. İlk oyunda.
Tamam. Bir nefes al.
Ne nefes alacağım Selma Hanım. Bu ayarda ilk oyunum benim. Bütün paramı kaybettim.
Soğukkanlılığını, beyefendiliğini
Adam benden iyi oyuncu. Çok büyük paralar bunlar. Hazır değildim buraya gelmeye.
Kumardan pek anlamam ama Hasan Bey'i 10 yıldır tanırım Ezel. Keyfi yerinde. Seni bitirdiğini düşünüyor.
Haklı.
Bak, istediği bir şey kalmadı artık sende. Kullandı, bir kenara attı. Unuttu bile seni. Nedir bunun adı?
Fırsat. Bu son param Hasan Bey.
Bugün kendinize yanlış kavalye seçmişsiniz.
Belki de seçmemiştir. Ortadakine karşılık Şebnem Hanım.
Ne?
<laughs> Selma Hanım, duydunuz mu?
Duymadım Hasan Bey. Bundan sonra olacakları artık ne duydum ne de gördüm.
Ezel Bey, siz beni nasıl bir adam sandınız?
Güzel bir bayan gördüğünde onu elde etmeyi bilen.
Ezel.
Hayatta olmaz. Hanımefendinin rızası var mı? Elbet sen de kaybedeceksin. Sen de insansın. Sen de kaybedeceksin bir el.
Ezel ya hakikaten kaybedersen?
Kumar borcu namus borcu Şebnem. Hasan Bey'in İstinye'deki evi. Uygun mudur Emil Bey?
Emil Bey, gerekli transferleri beylerle halledelim lütfen.
Durun Ezel Bey, nereye gitmeyin. Durun ama olmaz böyle.
Hasan Bey bitti. Oynayacak bir şeyiniz kalmadı. Hiçbir şeyiniz kalmadı.
Kalmadı. Kalmadı.
Bu adamı böyle bırakıyoruz ya. Şimdi ağlıyor ama ileride başımıza bela olur.
Ne yapalım? Bir de vuralım mı?
Ne yaptım ben? Neden?
Merak etme Şebnem. Seni orada bırakacak halim yoktu. Hiçbirinizi feda etmeye niyetim yok.
Onu biliyoruz herhalde. Ben ona kızmıyorum. Bir insanı bu hale getirip keyif almana kızıyorum.
Oyuna hoş geldin.